Ha,
Bahçesinde.
Netleştirebiliyorsunuz.
Sen de koza toplayacak mısın?
Daha içeri çok sıcak değilmiş. Ne olacak? Çocuğum? Ne? Hayır.
Şu anki böceğimiz bugün itibariyle koza yapmaya başlamıştır. Yani bunun yaklaşık 3 gün sürecek koza örmesi. Bunlar çok sıkı yapmış, değil mi? Kafada gördüğün şey yanıltıcı düşman yapmak için siyah olan şeyler.
Yani bak Rabbim ne güzel yapmış.
Gözü he. Hayır. Görmüş olduğunuz ipek kozası 40 günlük serüvenden sonra bu hale geliyor. Yaklaşık bir böceğin içerisinde ortalama 1,5 kilometre ipek vardır, hiç kopmadan. Ham madde bu gördüğünüz kozalaktır. Babaannemden esinlenerek yaptım bu işi. Onlar merdiven altında ipek çekip çile yaparlardı. Ondan iğne oyası yaparlardı.
Ben de bundan esinlenerekten gittim üretime başladım. İlk iki deneyimde başarısız oldum ama yılmadım. Tecrübe edindim bunları. Çünkü benim ülkemin ve şehrimin buna ihtiyacı olduğunu biliyorum. Bu binayı kendi imkanlarımla yapmaya yaptım. 40 günlük bir serüven oluyor burada. Dut yaprağıyla beslenen sadece bir hayvandı ipek böceklerimiz. 40 günde koza yapıp bize ham maddeyi veriyorlar. Ham maddeyi biz tekrar kooperatife gönderiyoruz. Burası 300 metrekarelik bir alandı, kapalı bir ortamdır. Böceklerimiz burası ortalama 25 kutu böcek bakabiliyoruz burada. Ortalama 800 kilogram, 700-800 kilogram arası koza elde edebiliyoruz. Bu üretimi yapsınlar. Önü açık bir üretimdir. Çünkü ülkemiz doğallaşıyor. Gitgide doğal malzemeler tercih ediliyor artık. İpek malzemesi paraşüt, çelik yelek, savunma sanayisi, hasta pijaması, inni ameliyat ipliği ve benzeri kadın eşarpları olsun ve benzeri ürünlerde kullanılıyor. Bu süreçte ailemin bana çok büyük bir desteği olmuştur. Özellikle annem, babam ve eşim olmak üzere. Bana inandılar, bana güvendiler. İlk başta da kararsız olması normaldir ama yaptıkça kararlı olduğumu, istikrarlı olduğumu görünce destek vermeye başladılar onlar da. İnandılar yani bana. İnandıkları için başardım. Mutluyuz yani şu an kozamız oldu. Bir gördüğünüz üzere kozamızı yaptık.